Oğlu tarafından bana verildi. Notlayarak yayınladım.
Şimdi tabii çok kişi sizi tanıyor ama belki bilmeyenler vardır diyerekten ya da bir yinelemede mahsur yok. Siz siyasal bilgiler Mülkiye'den eski adıyla mezun olduktan sonra aynı fakültede asistan oluyorsunuz. Fakat bundan sonraki kariyerinizle Türk siyasi tarihi tamamıyla iç içe geçmiş bir durumda. Aslında çok şey, yani bu aslında dünyada örnek olacak bir kariyer. Bir açıdan bu kadar yani bir adamın kariyerinin üzerinde o ülkenin siyasi tarihi bir günce gibi izlenebilir mi?
Çok tipiktir.
12 Mart 71 darbesi sırasında okuldan uzaklaştırılıyorsunuz. Sonra Danıştay kararıyla 72'de geri dönüyorsunuz. 74'te doktorunuzu bitiriyorsunuz. 80 darbesiyle Kasım 82'de yardımcı doçentken YÖK kararıyla görevinize son veriliyor. Temmuz 83'te İdare Mahkemesi tarafından görevinize iade ediliyorsunuz. Göreve döndüğünüz gün 1402 ile Sıkıyönetim tarafından görevinizden tekrar alınıyorsunuz. Ankara'da Sıkıyönetim sona erdikten sonra önce İdare Mahkemesi'nin daha sonra Danıştay'ın kararıyla 1990'da Siyasal Bilgiler Fakültesi'ndeki görevinize iade ediliyorsunuz. 91'de doçent, 97'de de Uluslararası İlişkiler profesörü oluyorsunuz. Ağustos 2006'da da emekli oluyorsunuz. Hakikaten iç içe geçmiş bir tarih.
Aynen, aynen, aynen. Bu şey çok ilginçtir. Ben Bodrum Gölköy'de tatil geçirirken denize iniyoruz. PTT acenteliği yapan bakkalın gelini arkamdan Baskın abi sana telgraf var dedi.
Hı.
Gittim, bir baktım idare mahkemesinde davayı kazandığınız için fakülteye geri dönün. Dekan Necdet Serin. Sevindik ettik, denize gidiyoruz. Arkadan gelin gene bağırdı. Baskın abi bir telgraf daha geliyor dedi. Döndük, telgrafa baktık. 1403 sayılı Sıkıyönetim Kanunu'na göre görevden alındığınız için dönmenize gerek yoktur diye bir şey. İmza Necdet Serin. Birinci telgraf 10 dakika önce çekiliyor ki ben niye beni göreve çağırmadın diye tazminat davası açmayayım.
Ha. Hı.
1402'yi önceden ayarlamış.
Hı hı.
İşte böyle şeyler. Türkiye bu işte. Darbeden darbeye Türkiye.
Hı. Peki siz diyorsunuz ki benimki entelektüel bir röportajınızda bu. Benimki entelektüel cesaret değil, vatan vazifesi. Bunu bize biraz açar mısınız?
Toplumsal bir vazife. Şimdi ben hayatım boyu hocalık yaptım. Hiçbir zaman politika yapmadım. Yani böyle parlamento parlamento aklıma hiçbir zaman gelmedi. Fakat iki profesör arkadaşımın Radikal gazetesinde galiba 18 Mart'ta yayınlanan bir makalesi oldu. Sol için ilginç bir öneri diye yayınladı manşetten onu gazete.
Bu beni çok heyecanlandırdı. Yani bu bir türlü çalışmayan damar sertliğine uğramış siyasi parti düzeni meclisi de bloke ediyor. Bunu aşma, yani sol hiçbir biçimde kendini gösteremiyor. Bunu aşmanın tek çaresi bağımsız sol adaylar üzerine anlaşmaktır. Ve bu adayların da barajı olmayacağı için, partilerin %10 barajı var ama bağımsız adaylara baraj yok. Biz bunu %3,4 ile çıkartabiliriz. Hesaplarını yapmışlar.
Hı hı.
Ben bunu çok heyecanla karşıladım. Tebrik ettim. Dedim helal olsun size, böyle bir fikri ortaya attınız. Aradan bir, bir buçuk ay kadar geçti. İstanbul'dan bir e-mail, bir de telefon geldi. 6500 kişiyle konuştuk. Senin ismine hiç itiraz yok. Tam bir oydaşma var senin isminin üzerine.
Hı hı.
Hadi gel bunu yapalım. Biz kendi kendimize gelin güvey olmayalım deyince ben irkildim. Çünkü önceden desteklemişiz. Şimdi nasıl kaçacaksın bundan? Kaçamadık. İşte onun için ben buradayım şimdi.
Evde ne oldu?
Vallahi şimdi bu yani sevinerek söylüyorum, bu Eda Hanım'ın uzmanlık alanına girmiyor umuyorum. Çünkü eşim Feyhan kendini toparladı. Yani büyük ölçüde kendi kendini tedavi etti. Onun böyle kendi kendini tedavi etme yöntemleri var. Çünkü çok ciddi bir şok geçirdi. Yani biz 7 ay Bodrumlu ya doğma büyüme, babası da 18 yıl belediye başkanlığı yapmış. Politikayı da biliyor, neyin beklediğini biliyor, bir politikacının karısının neyin beklediğini biliyor. Bu olay gelince bizim emekli olmuşuz.
Dedesi politikacı.
7 ay dedesi politikacı, evet, eski Milli Eğitim Bakanı Reşit Galip.
Reşit Galip.
Bu şeydir, Türk'üm doğruyum çalışkanım şeyini, sloganını yazan ve bugüne kadar uygulatan kişi. Bu 7 ay Bodrum, 5 ay Ankara planları yaparken biz 7 gün bile kalamadık. Onun için bu biraz panikledi ama şimdi kendini tedavi ettiğini ve Eda Hanım'ın inşallah yardımına ihtiyaç <laughs> olmayacağını düşünüyorum.
Ama sonuçta memnun değil.
Hayır, hiç değil.
Değil.
Hiç değil. Şimdi ben memnun muyum şimdi? Bu herhalde bu soru gelecek. Şimdi bakınız, bu benim için memnun olmak olmamak, hatta biraz daha radikal konuşalım, benim için kabul etmek etmemek diye bir seçenekler dizisi olmadı bu teklif karşısında. Bu bir toplumsal görevdi. Türkiye'nin fevkalade ilginç bir anında şu ana kadar süre gelen damar sertliğini ortadan kaldırabilecek bir çözüm vardı. Bu çözümün ortaya çıkardığı totem sensin dediler, biz koştuk. Olay bundan ibarettir.
İzliyor musunuz efendim Sayın Adayı?
Evet.
Ne düşünüyorsunuz?
Gaza gelmiş diyor. Ne diyecek?
Aa, peki. Şimdi Cengiz Bey'e gelelim. Efendim siz Demokrat Parti birinci sıradan adaysınız Kocaeli'nde.
Evet.
Nasıl Kocaeli'nde durumlar?
Vallahi tabii şu anda her şeye rağmen biz duman altı bir vaziyetteyiz. Bütün gün koşturuyoruz, bütün gün uğraşıyoruz.
Hı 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 hı
Mesela benim sadece bugünümden söz edecek olsam, bugün çok erken saatlerde İzmit Kapan önünde oradaki esnafla kahvaltı yaptık. Burası bizim Mısır Çarşısı gibi İstanbul'da bir çarşı.
hı hı.
Oradan çıktık, işte bir taziyeye gittik. O başsağlığı dileklerinden sonra öğlen saatlerinde yine bir farklı grupla yemek yedik.
Bu taziye de bir politik çalışma mı aynı zamanda?
Yok, gitmemiz gereken hiç politik tarafı olmayan ve hatta hiç kimsenin bilmediği, madem öyle burada sorulduğu için söyleyeyim, benim şu anda siyaset yaptığım partinin genel başkanı Sayın Ağar'ın kardeşi Yunus Ağar'la gittiğimiz tamamen şahsi bir ilişkimiz ve gittiğimiz yerdeki belde de bilmez, oradaki Doğru Yol Partili veya yeni adıyla Demokrat Partililer de bilmez. Ondan sonrasında öğlen bir grupla yemek yedik. Sonrasında Kandıra diye Kocaeli'nin güzel bir ilçesi var. Orada pazarda ve esnafta ziyaretlerde bulunduk. Ondan sonrasında yine Kocaeli'de şu anda halen devam etmekte olan Kasiyat diye bir sanayi kuruluşunun açtığı panelde ben ilk konuşmayı yaptım. Soruları cevaplandırdım ve oradan buraya geldim. Burada da hatta girerken sordular ya Kocaeli'ye gidecek bir araba var dışarıda sizi <laughs> bekliyor falan diye.
Ha, geri döneceksiniz.
Buradan da geriye dönmeye bu akşam yapacağım.
Güzel. Kısa bir reklam arası verelim.
Tabii.
Hemen ardından Sayın Cengiz Özdemir'i tanımayı sürdüreceğiz. Reklamdan sonra NTV stüdyosuna devam ediyoruz.
Demokrasi, halkın egemenliği temeli, hür.
Bu sizi ilgilendiriyor devam ediyor. Biz de Sayın Cengiz Özdemir'in özgeçmişiyle ilgili bilgileri almayı sürdürüyoruz. Efendim siz Star Medya Grubu Başkanıydınız.
Evet.
Hürriyet Gazetesi yazarı. Belediyede
Dayanan yönetim biçimi, el erki, demokratlık. Bağımsız, davranışlarını, tutumunu, girişimlerini herhangi bir gücün etkisinde kalmadan düzenleyebilen, özgür.